Selam arkadaşlar, ben Gözde. Bir gün müzik dersinde öğretmenimiz, arkadaşlar okulda bir müzik grubu kurmaya karar verdik. Müzik aleti çalan pek çok öğrencimiz var. Çoğu da sahneye çıkacak kadar iyi. Tek eksiğimiz bir solist dedi. Herkes birbirine baktı. Müzik öğretmeni, yapmayın çocuklar, sesi iyi olan mutlaka vardır. Solistimiz olmadan grubu kuramayız deyince utana sıkıla elimi kaldırdım. Sesimi duymaları için söylediğim şarkıyı herkes beğenince o gün alkışlar eşliğinde müzik grubunun solisti oldum. Ayşegül öğretmen okula o yılın başında gelmişti. Onu ilk günden itibaren hepimiz çok sevmiştik. Sınıfta güneş gözlüğüyle oturduğuna bakmayın. Kesinlikle kasıntı biri değildir. Bize hep arkadaşça davranır. Gözlerinde bir problem olduğu için ışık onu aşırı rahatsız ediyormuş. Bu nedenle sürekli güneş gözlüğü takmak zorundaymış. Siyah gözlükleri Ayşegül öğretmeni daha da havalı yaptığı için eminim sınıftaki erkeklerin çoğu ona aşıktı. Akşam anneme heyecanla okulda olanları anlattım. Ancak maalesef kızım bu harika bir haber ama öğretmenin mutlaka prova yapmak isteyecektir. Senin öyle bir vaktin yok ki dedi. Annem haklıydı. Bunu hiç düşünmemiştim. Babamı iki yıl önce kaybettik. Sonrasında maddi olarak çok zor günler geçirdik. Babam bankadan yüklü miktarda ev kredisi almıştı. Annem hemen çalışmaya başladı. Fakat kredinin aylık taksidini ödedikten sonra bize çok az para kalıyor. Ben de okuldan sonra bir markette çalışıyorum. Eğer borcumuzu ödeyemezsek banka evimize el koyar. Bu yüzden annem de ben de çalışmak zorundayız. Ertesi gün öğretmenime bunları anlattım. Gözde sen tek solistimizsin. Ayrıca çok istediğini de biliyorum. Gruptaki arkadaşlarınla konuşup sana uygun zamanlarda prova yaparız. Annen müsait olduğunda okula gelsin. Onunla konuşup içinin rahatlamasını sağlayayım dedi. Annem birkaç gün sonra okula geldi. Onu müzik öğretmenimizin odasına götürdüm. Annem tanıştıktan sonra yüzünüz bana çok tanıdık geldi. Ben sizi bir yerden tanıyorum ama nereden tanıdığımı çıkartamadım dedi. Ayşegül öğretmen çok tedirgin oldu. Hiç sanmıyorum. Bu şehre yeni taşındım. Ondan önce de uzun süre yurt dışında yaşadım dedi. Annem biraz daha ısrar etti ama öğretmenimiz konuyu devam ettirmesine izin vermedi. Ayşegül öğretmen o ana kadar çok sıcak davranırken birden tavrı değişti. Annemi bir an evvel göndermek ister gibiydi. Gerçekten de dört beş dakika sonra dersim var diyerek odadan gitti. Annem öğretmenin arkasından şaşkınlıkla baktı. Yüzünün bana tanıdık geldiğini söyleyince neden bu kadar panik oldu? Kesin sakladığı bir şey var. Zaten içeride güneş gözlüğü takmasından da belli dedi. Anneme gözlerinde bir sorun olduğunu söylesem de ikna edemedim. Akşam işten eve geldiğimde aşırı yorgundum. Erkenden yattım.
Annem gece beni sarsarak uyandırdı. Gözde öğretmeni nereden tanıdığımı hatırladım dedi. Anne sabaha bekleyemedin mi deyince heyecanla sana bir isim söyleyeceğim. İnternette arayacaksın diye cevap verdi. Annem teknoloji özürlü biri olarak hala tuşlu telefon kullanıyor. Laptopumu açıp Google'a girdim. Çok ünlü, bazen benim de dinlediğim yaşlı bir şarkıcının ismini söyledi. Anne bu adamın Ayşegül öğretmenle ne alakası olabilir diye sordum ama cevap vermedi. Adam aşırı ünlü olduğu için Google bir sürü sonuç getirdi. Annem bana onun bir fotoğrafını göster dedi. Google görsellere girip bir fotoğrafına tıkladım. Şuna bak, kafası kocaman ama kulakları küçücük. Aynı senin öğretmenin gibi dedi. Kahkaha attım. Anne sana inanamıyorum. Diyelim ki ikisinin de kulakları küçücük. Bunda ne var ki diye sordum. Annem dedektif edasıyla anlatmaya başladı. yirmi yirmi beş yıl önce bu şarkıcıyla ilgili büyük bir skandal patladı. Adam evli olduğu halde bir kadınla beraber olmuş. Bir daha görüşmemişler. Kadın bir gün beş yaşında bir kızla adamın evine gidip bu senin kızın demiş. Bizim şarkıcı yalan söylüyorsun diyerek kadını kovmuş. Televizyon programlarında hep adamın kulaklarıyla küçük kızın kulaklarını karşılaştırmışlardı. Ve bu kadar küçük kulaklara az rastlanır. Kesin onun kızı demişlerdi. Gözümden uyku akıyordu. Anne gerçekten ilginç bir olaymış. Ama Ayşegül öğretmen onun kızı bile olsa bizi ilgilendirmez. Ben yatıyorum deyince annem, hayır bizi çok ilgilendiriyor. Bu sayede bankaya olan borcumuzu ödeyebiliriz diye cevap verdi. Sonra da anlatmaya devam etti. Kızın annesi adama dava açtı. D N A testiyle kızın babasının o şarkıcı olduğu kanıtlandı. Adam yine de kabullenmedi. Kızını asla görmek istemedi. Fakat sonraki yıllarda adamın başına bir sürü kötü olay geldi. Hatta karısını trafik kazasında kaybetti. Dindar biri olduğu için Tanrı beni cezalandırıyor diye düşünmüş. Kızını bulup ondan özür dilemek istemiş. Çok aramış ama ne kıza ne de kızın annesine ulaşabilmiş. Kızımın yerini bildirene büyük bir ödül vereceğim diye açıklama yapmıştı. İnternette kesin bu da vardır. Google'da adamın isminin yanına ödül kelimesini ekleyip tekrar arattım. Gerçekten de bir sürü haber çıktı. Adam başta kızının yerini bildirene bir milyon dolar ödül vaat etmiş. Ama son yıllarda umudunu kaybedince ödülü on milyon dolara çıkarmış. Annem ödülün miktarını öğrenince sevinçten çığlık attı. Sakinleştiğinde Gözde çok daha önemli bir ipucu var dedi. Haberlerde küçük kızda az rastlanan bir genetik bozukluk olduğu söylenmişti. Gözlerinin rengi birbirlerinden farklıymış. Bir gözü mavi, bir gözü kahverengiymiş. Şimdi anladın mı Ayşegül öğretmenin neden sürekli siyah gözlükle dolaştığını? Tanınmamak için gözlerini saklıyor.
Annemin dedektifliği işe yaradı ve sonunda beni de ikna etti. Ayşegül öğretmen gerçekten de bu şarkıcının evlilik dışı doğan kızı olabilirdi. Yine de onun zor duruma düşmesini istemiyordum. Anne lütfen, babasından kaçmak istiyorsa bırakalım kaçsın. Eminim kendince sebepleri vardır dedim. Annem beni dinleyecek gibi görünmüyordu. Gözde saçmalama, on milyon dolar için her şeye değer. Yalnız babasına haber vermeden önce son bir doğrulama yapacağım. İki gözünün renklerinin farklı olduğunu görmem lazım. Ondan sonra da zengin olacağız dedi. Bunu nasıl yapacaksın deyince çok basit. Yarın okula gelip gözlerine bakacağım cevabını verdi. Annem sonra kendi odasına gitti. Ağlamaya başladım. Ne yaparsam yapayım annem vazgeçecek gibi görünmüyordu. Bu olacaklar kesin öğretmenime zarar verecekti. İnanılmaz endişelenmiştim. Ertesi gün okulda kafam karmakarışık bir şekilde dolanıyordu. O sırada annemden mesaj geldi. Okula varmak üzere olduğunu söylüyordu. Çok geçmeden de geldi. Ayşegül öğretmenin odasına giderken heyecandan bacaklarım titriyordu. Müzik öğretmenim bizi görünce gülümsedi. Bu ne güzel sürpriz, hoş geldiniz dedi. Annem benim aksime çok sakindi. Ayşegül Hanım, görüşmemizden sonra iyice düşündüm. Gözde şarkı söylemeyi çok sever. Okul grubunun solisti olması onun için büyük bir şans. Size teşekkür etmek için geldim dedi. Elbette yalan söylüyordu. Ayşegül öğretmen tam bunu duyduğuma çok sevindim dediği anda annem ok gibi atıldı ve öğretmenin gözlüklerini tutup bir hamlede gözünden çıkardı. Öğretmenim şaşkın bir şekilde anneme bakıyordu. Annemin yüzünde ise büyük bir hayal kırıklığı vardı. Çünkü Ayşegül öğretmenin iki gözü de kahverengiydi. Eğer gerçekten o şarkıcının kızı olsaydı bir gözünün mavi, diğer gözünün kahverengi olması gerekiyordu. Annem çok utanmıştı. Ne diyeceğini bilemedi. Ben, ben sadece gözlerinizi görmek istedim diyerek gözlükleri geri uzattı. Ayşegül öğretmen güneş gözlüklerini tekrar taktı. Bana söyleseydiniz gösterirdim dedi. Annemin yaptığı elbette aşırı tuhaftı. O an üçümüz de ne diyeceğimizi, ne tepki vereceğimizi bilemez haldeydik. Annem sadece çok özür dilerim dedi ve hızlı adımlarla odadan çıktı. Annem gittikten sonra Ayşegül öğretmen deliler gibi gülmeye başladı. Gülme bulaşıcı olduğu için ben de ona katıldım. Bir süre hiç konuşmadan güldük. Arada ben, ben sadece gözlerinizi görmek istedim diyerek annemi taklit ediyordu ve yeniden gülmeye başlıyordu. Sakinleştiğimizde annenin bu şoku atlatması epey uzun sürecek deyince ona baktım. Aslında ben de çok şaşırdım. Çünkü anneme o kadar inanmıştım ki göz renklerinizin gerçekten de farklı olduğunu sanıyordum dedim. Ayşegül öğretmen gülümseyerek güneş gözlüklerini çıkardı. Sonra da masanın üstündeki küçük aynayı kendine doğru çevirdi. Aynaya bakarak parmağının ucuyla gözündeki lensi çıkardı. Bana döndüğünde olamaz diye bağırdım. Çünkü gerçekten de bir gözü mavi, bir gözü kahverengiydi.
Gözlerim aslında böyle. Buna tıpta heterokromia deniyor. Çok nadir rastlanan bir özellik. Gözlerimin renklerinin farklı olmasını çok seviyorum. Ama ne yazık ki tanınmamak için sürekli bu siyah gözlükleri takmak zorundayım dedi. Birden duygusallaştı. Gözünden bir damla yaş aktı. Bana bakıp Gözde iyi ki dün gece beni arayıp annenin niyetinden bahsettin. Eğer bilmiyor olsaydım bugün kesin beni yakalardı dedi. Annem uyuduktan sonra Ayşegül öğretmeni arayıp ona her şeyi anlattığım için ben de acayip mutluydum. Annemi durduramayacağımı anlayınca bunu yaptım. Ayrıca öğretmenimin bu sayede gözlerini saklamak için yeni bir yöntem bulduğunu öğrenmek de çok hoşuma gitti. Normalde lens takmıyorum. Aslında gözlük yerine renkli bir lens takabilirim. Bu daha önce hiç aklıma gelmedi. Seninle konuşup olanları öğrendikten sonra uzun süre ne yapmam gerektiğini düşündüm. Aklıma ilk gelen kaçmak oldu. Yıllardır yaptığım gibi yine izimi kaybettirebilirdim. Ama sonra bu lens fikrini buldum. Sabah gidip bir çift kahverengi lens aldım ve bir tanesini mavi gözüme taktım. Annen iki gözümün de aynı renk olduğunu görünce yanıldığını düşünecek ve tabii ki beni rahat bırakacaktı. Tam da beklediğim gibi oldu. Çok merak ettiğim bir şey daha vardı. Babanızdan niye kaçıyorsunuz? Oysa o size on milyon dolarını gözden çıkaracak kadar seviyor dediğimde öğretmenimin gözleri doldu. Beni sevdiğini hiç sanmıyorum. O aslında Tanrı'nın öfkesinden korkuyor ve bu yüzden de beni bulup günah çıkarmak istiyor. İnsan her şeye alışıyor. Ben de babasızlığa alıştım. Artık ona ihtiyacım yok. Okuldan sonra her zaman olduğu gibi işe gittim. Akşam eve döndüğümde annem bulaşıkları yıkıyordu. Hiçbir şey demeden bana sarıldı. Ağlıyordu. Ayşegül öğretmene yaptığından pişman olduğunu anladım. Yanağına bir öpücük kondurdum. Sen iyi bir insansın. Seni çok seviyorum ve senin de beni sevdiğini biliyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor dedim.